Evet, selamun aleyküm tekrar. Kardeşim, ikinci kez geliyorsun, hoş geldin. Aracımız iki bin on bir Lancia Delta.
Lancia Delta. Ee, iki gün önce geldik. Murat abim sağ olsun e, Start Stop, e, Start Stop modülünü yaptı. Ama e, aracımda benim katlanır ayna olduğu için uzaktan çalıştırma yaptığımda tekrar yanına geldiğimde açma tuşuna bastığımda aynaları açmıyordu. E, bir de ekstra olarak marş sürem e, dizel olduğu için araçta yetmiyordu. Biz de ne yaptık? Murat abim sağ olsun aynaları orijinal haline getirdi. E, marş kesici e, modülle birlikte de araca birden daha fazla marş yapmasını artı süreci uzatacak hamleyi yaptı. Şimdi onu deniyoruz.
Hadi bakalım. O zaman şu taraftan geleyim ben yine. Bluetooth mesafesinin dışına çıkma. Çekiyorsa oradan. Tamam, yapıştır. Basabilirsin. Yok, tamam oradan yap. Bluetooth ya, demek ki ileriden çekmeyebiliyor. Tamam, şu an kontağı açtı, bekliyor. Açtım diye zaten. Evet, bastı ve çalıştı. Buradan yansıyor olsa bile şimdi araç içinden de gösteririz. Şimdi geldin yanına, bir saniye şöyle seni de gösterecek şekilde. Kilitlemeden çalıştığı için yanına geldiğinde otomatik açmıyor. Sen elle açıyorsun.
Evet. Şöyle
Açma tuşuna basıyorsun. Aynaları açıyor.
aynaları açıyor. Önemli olan kısım buydu.
Birinci kısım bu. Halloldu mu?
Aynen öyle abi.
Şimdi diğer tarafa gelelim. Evet, butonumuz orada. Stop ettik.
Önceden önceden aracımda e, tek tuşa bastığımda araç e, marşı yetmiyordu. Murat abim buna kendi buldu.
Zaten birinci videoda da bir öyle olmuştu galiba.
Aynen, evet, yarıda kalmıştı, yetmemişti. Şimdi Murat abim ona bir ayar çekti. Kendi tasarımı olan <laughs> modülünü yerleştirdi. Ya hayranlık içerisinde izledik.
Gerekirse beş altı saniye basıyor ama araç çalışıncaya kadar basıyor.
Aynen, kesinlikle beş altı saniye boyunca basıyor ama araç çalışsa da kendi ben diyor akıllandım artık diyor. Kesiyor kendini, basmıyor fazladan. Çalıştığında kendini durduruyor.
Evet, onun denemesini yaptık. Kesiciyi devreye sokmadan sisteme marş yaptırdık. Araba çalıştığında uzatıyordu beş altı saniye.
Aynen öyle.
Kesici kısmını yazılımla düzeltip devreye soktuğumuzda ne yaptı? Çalıştığı anda marşı bıraktı.
Aynen öyle. Şimdi bunun da denemesini yapıyoruz.
Evet.
Frene bastım.
Kontağı aç ve hemen çalıştırma için yapıştır.
Bir kere tuşa bastım, bıraktım.
Evet.
Olay bu.
Sanayide gürültü var ama olay bu. Lambalar söndü.
Aynen öyle. Lambalar söndükten sonra devreye girdi. Aracımız çalıştı.
Evet. Tamam. Stop et. Bir kere daha göstereyim olmazsa. Şimdi şöyle yakından gösterelim. Tamam. Önce bir şey yap. Yine çalıştırma kısmına getir aracı. Şöyle bakıyoruz. Lambalar söndü. Ve araç çalıştı. Senin yine o vites miydi, cam mıydı? Şu ekranda yanan.
Cam abi.
Cam mı?
Evet abi.
Tamam. Bu şekilde. Şu an aracın on numara beş yıldız mı oldu?
beş yıldız oldu. <laughs> Her şey için Murat abiye teşekkür ediyoruz.
<laughs> Rica ederim. L C D kumandada da sıkıntı yok. O da harika bir şekilde.
Aynen abi. Her şeyiyle mükemmel.
Tipi de güzel.
Yakışıklı.
on numara. Evet. Start Stop Sakarya olarak ne diyoruz? Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. İzmit'e tekrar selamun aleyküm. Hayırlı günler.